Nasılsın Hediye bacı?
Aman Cemil, şerefimden ayrı nasıl olacaksam idare ediyoruz işte.
Dur hele. Ben sana eski kocam Mustafa'yı bulduğumu söylememiş miydim?
Ne? Mustafa'yı mı buldun?
He, tesadüfen nerede olduğunu öğrendim Hediye bacı.
E neredeymiş söylesene.
Mahpustaymış.
Ne? Mahpusta mı?
Hediye? Ne işin var senin burada? Nasıl buldun beni sen?
Duyan da hemencecik bulduğumu sanacak. On altı yıldır peşindeyim vicdansız herif. Beni yavrumdan ayırırken hiçbir vicdanın sızlamadı ha? Sonunda layık olduğun yeri bulmuşsun işte.
Sakin ol, sakin ol, bağırma. Sakin sakin konuşalım. Yıllar önce senden ayrıldığım vakit...
Benden niye ayrıldığını sormuyor. Şerefim nerede? Oğlum nerede onu soruyor.
Önce dinle bir! O vakitler bir fabrikada çalışmaya başladım. Güzel güzel çalışıyordum işte. Aldığım para gıt kanaat da olsa bana ve oğluma yetiyordu. Bir gün fabrikayı hırsızlar soymaya kalktı.
Ya bana ne bunlardan Mustafa? Ben senin hayat hikayeni dinlemeye gelmedim buraya. Şerefim nerede?
Yahu ben de sana onu anlatmaya çalışıyorum. Ne diyordum ben? Ee, ha, bir gün fabrikayı soymaya kalktılar. Ben de çektim silahı, vurdum birini. Ama bu kadar ceza alacağımı hiç düşünmediydim. Arkadan sırttan vurduğum için hakim bana çok ceza verdi. İş işten geçmişti. Ama patron sahip çıktı bana. Yapılacak tek bir şey kalmıştı. Şerefimi ona emanet etmek. Ben de onu evlatlık olarak verdim ona. Hem zaten onun da çocuğu yokmuş.
Sen anasına sormadan yavrusunu nasıl evlatlık verirsin?
Yahu her şey birdenbire oldu işte.
Tek tesellim oğlumun fabrikatör Osman Bey'in yanında olması. İyi yetişiyor. İyi şartlar altında yetişiyor. Geleceğe garanti altında.
Çabuk söyle. O adamın adresini ver bana, çabuk oğlumu bulacağım.
Hediye, Hediye dur. Hem çocuk bizim yanımızda olsa ne olacak? He? Ne olacak? Ona ancak kuru sevgi verebiliriz. Başka ne verebiliriz ki?
O benim yavrum. Niye anlamıyorsun? Hiçbir şey veremesem bile kanımı canımı veririm ben ona.
Ama ama o çocuğa senin canın kanın değil. Ona istikbal gerekli. Anlamıyor musun Hediye, anlamıyor musun? Ha?
Gidip oğlumu bulacağım.
Hediye dur. Dur. Sakın yapma bunu.
Mustafa, yıllar evvel oğlumu benden ayırırken aynı şeyi ben sana dediydim. Mustafa dur yapma. Çektin gittin.
Geldim, geldim. Ne oldu canım kapıya böyle? Buyurun, kimi aramıştınız?
Çocuğumu.
Anlamadım.
Bunda anlaşılmayacak hiçbir şey yok hanımefendi. Yavrumu şerefimi almaya geldim ben.
Ş- Şeref kim?
Çekil.
Aa. Ay. Nereye gidiyorsunuz canım? Bir dakika.
Oğlum.
Aa, bir dakika durur musunuz? Kimsiniz siz? Çıkar mısınız dışarı?
Çıkacağım hanımefendi. Ben sizin evinizde kalmaya meraklı değilim. Çıkacağım. Ama şerefimi yavrumu almadan çıkmayacağım.
Yavrunu mu?
Evet yavrumu. Burası fabrikatör Osman Bey'in evi değil mi?
Evet.
Tamam işte. Kocam olacak Mustafa yıllar evvel oğlumu benden ayırıp benim rızam olmadan size evlatlık vermiş.
E, bir karışıklık olacak. Hadi yok burada senin oğlun.
Hanımefendi bakın, beni kandırmaya çalışmayın. Ben her şeyi biliyorum diyorum. Kocam olacak Mustafa itiraf etti bana. Benim oğlum bu evde yaşıyor. Eğer güzellikle vermezseniz polisle gelir alırım oğlumu.
Yok, lütfen öyle bir şey yapmayın. Oğlum evlatlık olduğunu bile bilmiyor. Böyle bir şey öğrenmek onu mahveder. Dünyası yıkılır.
Ya benim dünyam ne olacak? Ha? Hanımefendi yıllardır ben ondan uzak neler çekiyorum biliyor musunuz siz?
Ne olursunuz. Böyle bir şey yapmayın. Kendim için istemiyorum. Onu düşünün biraz. Bu aralar üniversite sınavlarına çalışıyor. Böyle bir şok onu mahveder.
Vallahi bilmiyorum. Ben oğlumu çok özledim. Hep yıllardır bu hayali kuruyordum. Şekerden karınca yaratan yüce Rabbim sonunda oğluma kavuşturdu beni. Ben oğlumu istiyorum.
Bakın, hayatımda ilk defa bir insana yalvarıyorum. Ne olursunuz.
Biz onun her şeyini değiştirdik. Ona bir isim verdik, nüfus cüzdanı verdik. Ne olur bırakın da bu düzeni böylece devam etsin, olmaz mı?
Yani siz diyorsunuz ki evlat hasretiyle yanan ciğerin daha böyle yanmaya devam etsin. Yok kardeşim, olmaz. Mümkünatı yok. Ben oğlumu almadan şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Anne? <laughs> Hediye abla? Senin ne işin var burada?
Ben